Selam aleyküm kıymetli dostlar. Allah neden sevdiklerimizden uzaklaştırır? on beş hikmet dolu sırlar. Tı hikmetin derin anlamı. Hayatta en çok canımızı yakan şeylerden biri sevdiklerimizden ayrılmaktır. Bazen dostlarımız, bazen çok sevdiğimiz bir insan, bazen de ailemizden birileri bizden uzaklaşır. Ve biz Allah neden bana bunu yaşatıyor diye içten içe sorgularız. İşte bugün bu sorunun ardında saklı olan altı ilahi hikmeti konuşacağız. Belki de bu ayrılıklar aslında bizim için en büyük rahmettir. Bu hayırda siz olmak istiyorsanız daha fazla insana ulaşması için video beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiğiniz duayı yoruma yazmayı unutmayın. Birinci hikmet, imtihan ve sabır. Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor, andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık ve mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bakara yüz elli beş. Sevdiklerimizden ayrılmak da işte bu imtihanlardan biridir. Bazen Allah sabrımızı, kalbimizin gücünü ve imanımızın derinliğini ölçmek için bizi yalnız bırakır. Bu ayrılıklar bize sabrın önemini öğretir, olgunlaştırır ve bizi daha güçlü bir kul yapar. Hikaye örneği Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'tan ayrı kalışı, yıllarca gözyaşı döktü ama sabrı sonunda kavuşmayı getirdi. İkinci hikmet, bağımlılığı kırmak. İnsan kalbi çok çabuk bağlanır. Bazen sevgimiz öyle büyür ki farkında olmadan Allah'ın önüne koyarız. İşte Allah kalbimizi yalnızca kendisine bağlamak için bazen sevdiklerimizi bizden uzaklaştırır. Çünkü insan en çok sevdiği şeye kulluk etmeye başlar. Ve Allah bizim yalnızca kendisine kul olmamızı ister. Örnek, Hazreti İbrahim'in oğlunu Allah yolunda kurban etmeye hazır oluşu. Bu sevgiyi Allah'ın önüne koymamanın en güçlü dersidir. Üçüncü hikmet, daha hayırlısına vesile olmak. Her kayıp aslında bir kazancın kapısıdır. Allah birini bizden alıyorsa yerine daha hayırlısını hazırlıyordur. Ayrıldığınız bir dost, biten bir ilişki ya da uzaklaşan bir akraba, belki sizin için görünmeyen bir tehlike vardı. Allah o kişiyi çekip aldı. Örnek, bir insan işini kaybeder, çok üzülür. Ama sonra daha güzel bir iş bulur. Aynı şekilde insanlar da hayatımızda bazen kaybolur çünkü Allah daha hayırlısını yazmıştır. İzleyiciye soru, hiç hayatınızdan çıkan biri sayesinde daha sonra çok daha huzurlu olduğunuzu fark ettiniz mi? Dördüncü hikmet, kalbi temizlemek. Sevgi güzeldir ama bazen aşırı sevgi kalbi perdeleyebilir. Allah kalbimizi arındırmak, dünya sevgisini azaltmak için sevdiklerimizi bizden uzaklaştırır. Çünkü bu ayrılıklar kalbi daha derin bir şekilde Allah'a yöneltir. Tasavvufta bir söz vardır. Seven, sevdiğini kaybettiğinde ancak asıl sevgiliyi bulur. Yani Allah'a ulaşır. Beşinci hikmet, dünya hayatının geçiciliğini hatırlatmak.
Dünya kalıcı bir yurt değil, sadece bir yolculuktur. Eğer her şey hep istediğimiz gibi olsa, biz burayı ebedi sanırdık. Allah sevdiklerimizi bizden alarak bize şu mesajı verir. Bu dünya fanidir, asıl yurt ahirettir. Her ayrılık aslında kavuşmaya hazırlıktır. Çünkü ahirette sabredenler Allah'ın izniyle yeniden sevdiklerine kavuşacaklardır. Örnek, birçok anne baba evladını kaybeder ama Allah'ın vaadiyle ahirette onunla buluşmayı umut eder. Bu umut onları diri tutar. Altıncı, kendi yoluna yönlendirmek. Bazen sevdiklerimiz hayat yolculuğumuzda bize engel olur. Potansiyelimizi fark etmemizi engeller, gelişimimizi durdurur. Allah bu kişileri hayatımızdan çekip alarak bizi kendi yolumuza yönlendirir. Çünkü bazen yalnız kalmak, kişinin kendisini bulmasının tek yoludur. Örnek, birçok alim ve veli yalnızlık döneminde en büyük manevi yükselişini yaşamıştır. Gördüğünüz gibi Allah'ın sevdiklerimizi bizden uzaklaştırmasının ardında boş bir tesadüf değil, ilahi bir hikmet vardır. Bizi sınar, kalbimizi temizler, daha hayırlısına yönlendirir, dünya hayatının geçiciliğini hatırlatır ve bizi en sonunda kendisine yaklaştırır. Belki bugün çok canımızı yakıyor ama yarın dönüp baktığımızda Rabbim bana aslında iyilik etmiş diyeceğiz. O halde gelin her ayrılığı bir kayıp değil, Allah'a daha da yaklaşmamız için bir fırsat olarak görelim. Unutmayın, asıl sevgili hiçbir zaman uzak değil. Allah, kuluna şah damarından daha yakın. <laughs> Yedinci hikmet, ilahi koruma. Bazen Allah bizi görünmeyen kötülüklerden korur. Biz fark etmeyiz ama o kişi bizim için zararlı olacaktır. Bir arkadaşlık, bir ilişki, bir ortaklık. Biz bağlanırız ama Allah bizim bilmediğimizi bilir. Onun uzaklaşması aslında rahmettir. Sekizinci hikmet, manevi yükselişe vesile olmak. Ayrılıklar insanı derin düşünceye sevk eder. Yalnızlık insanı dua ve tefekküre yöneltir. Mevlana der ki, ayrılık da bir öğretmendir, insanı pişirir. Dokuzuncu hikmet, şükür bilincini öğretmek. Sevdiklerimiz elimizdeyken değerini bilmeyiz. Kaybedince kıymetini anlarız. Bu da bize şükür dersidir. Hayatta kalan sevdiklerimize daha çok sarılmayı, teşekkür etmeyi öğreniriz. Onuncu hikmet, affetmeyi öğretmek. Ayrılıklar bazen kırgınlıklarla olur. Allah bu süreçte kalbimizi yumuşatmayı, affetmeyi öğretir. Çünkü affetmek kalbi arındırır ve kişiyi özgürleştirir. On bir hikmet, bizi olgunlaştırmak. İnsan acıyla büyür. Ayrılıklar bizi olgunlaştırır, hayata daha derin bakmayı öğretir. Kişi artık çocukça değil, bilinçle sevmeyi öğrenir. On iki hikmet, Allah'a yaklaştırmak. Ayrılıklar insana en yakın dostun Allah olduğunu gösterir. Kuluma şah damarından daha yakınım. Kaf on altı. Ayeti bize hatırlatır ki en büyük sevgi kaynağı Allah'tır.
On üçüncü hikmet, duaları çoğaltmak. Ayrılık anında insan en çok dua eder. Sevdiklerinin dönmesi, korunması, kavuşması için ellerini açar. Böylece kalp sürekli Allah'a bağlanır. Ayrılık dua kapılarını aralar. On dört. Hikmet, İlahi adalet ve hikmet. Bazen Allah'ın yaptığı şey bize haksızlık gibi görünür. Ama O, sonsuz adalet sahibidir. Birini hayatımızdan çekmesi aslında büyük bir adalet ve rahmettir. Biz göremeyiz ama Allah görür. On beşinci hikmet, kavuşma sevincini hazırlamak. Ayrılıklar kavuşmayı değerli kılar. Ahirette sabredenler sevdiklerine kavuşacak. Bu dünyadaki acı, oradaki kavuşmanın tatlılığını kat kat artırır. Sevdiklerimizden ayrılmak hayatın en zor sınavı. Ama gördük ki Allah'ın işlerinde tesadüf yok. Her ayrılıkta on beş farklı hikmet, on beş ayrı rahmet gizli. Belki şimdi canımız çok yanıyor ama bir gün dönüp bakacağız ve diyeceğiz ki Rabbim bana aslında iyilik etmiş. O halde her ayrılığı kayıp değil, Allah'a daha çok yaklaşma vesilesi görelim. Çünkü asıl sevgili hiçbir zaman bizden uzak değil.